Bu evi yapalım. Bu evi yapalım. Bu evi yapalım. Bunları buraya koyuyoruz. Bunları buradan satacağız. O yüzden bu işlemi yapıyoruz. Çünkü <clears throat> benim projem hazırladım. Hemencik atma işlemimizi uyguluyoruz. Ben proje hazırladığım için kendi projemi yapacağım. Yani %100 bunları yapmayacağım. Bütün odalara bakıyorum. Hala var şurada. CD miydi? Çocuk odası mı yaptım? Ne odası yaptım acaba? Diye soracaksınız. Tabii ki de çocuk odası değil. Çocuk odası mı olacak ya? Burası çocuk odası. Burası yatak odası. Burası banyo. Burası o zaman şöyle yapacağız projeye göre. Burası Nickadens'ın odası. Hayır, burası Nickadens ya da burası da Nickadens. Burası oturma odası. Burası da banyo. Burası da anne odası. Oldu bence. Çok da güzel oldu. Oraya giyinme odası da yapabilirim. Ama bence yapmayayım diye düşünüyorum. Yapabilirim yani. Hemencik başlayalım. Buradan hemencik ben bir koltuk seçiyorum. İyicene gidiyorum, iyicene gidiyorum. Şuraya bir tane şunu koyacağım. Ben çünkü bunsuz yaşayamam. Ay, yanlış koyduk. Gelsin bakalım. Bunu koyuyoruz. İki tane şuradan böyle ayrı ayrı koyuyoruz. Buraya bir tane televizyon NFS'i işte. Evet, NFS mi ne onu koyuyoruz. Ben daha onun adını araştıramadım. Bak bugün hiçbir şey konuşamıyorum nedense. Acaba neden? Söyleyebilir misiniz? Bunu bana kim söyleyecek? Evet. Daha sonra en önemli ama en önemli nokta. Hayır. Lan what ya? Gerçekten ya. What? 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 Şimdi ben bunu şuraya koyayım. Hop, çok yedim. Koydum hemencik, gördünüz mü? Şöyle biraz daha. Şu koltukların şeylerini ayarlayamıyorum işte. Şu koltuklar biraz beni gıcık ediyor. Evet. Buraya şey yapacağız. Banyo bölümünden jacuzzi koyacağız. Aynı jacuzziyi koymayalım ya. Ama o da çok kötü bir jacuzzi. Evet. Bir bundan koyacağız. Tam mı tamına şuraya. Bundan koyalım. Tamam.
Ama bak şuna çok sinir oluyorum. Şimdi ama aynısı olacak diye yine bunu koymayacağım. Koyacağım. Öbür eski evimde aynısı olur diye aynılarını da koymak istemiyorum ama hepsi gerçekten müthiş. Müthiş. Evet, bunları da koyduk ama en önemlisi de ayna koyarız buraya. Biraz da şöyle ayna koyalım. Dişimizi falan fırça. Ya da koymayalım ayna. Bence kötü durar. Ama rengini de biraz değiştirelim. Rengini şu yapalım. Alt rengi şu ya da bunun yerine bunu yapabiliriz. Burası aslında renkli oda diye geçiyor ama yani renkli ev diye geçiyor ama biz bunu öyle yapmıyoruz. <laughs> Biz bunu daha değişik yapıyoruz. Burası Prodix'in İkizing'in odası değil. Bu arada yeni çekeceğim videonun odaları. Bu arada o yüzden söyleyeyim. Şöyle bir geçeyim. Of of. <laughs> Gerçekten. Atıyorum. Aynısını koymak istemiyorum ama bir taraftan da bakın her şey giriyor. Bu buna sinir oluyor. <clears throat> O zaman şöyle yapacağız biz. Bunlardan da ama koymayacağım işte ya. İlla bundan koyacağım. Onu da şöyle koyayım. Bunu geliyoruz. Burada bir tane şöyle bir şey var. Bu muydu tam olarak anlamıyorum ama buydu galiba diye hatırlıyor olabilirim. Değil mi? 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 Yok, o değilmiş. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Dim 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 dim. Değil mi? Değil mi? Dim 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 dim. <clears throat> Galiba onu koyacağız. Galiba bu. Aynısı olur zaten. Gardırop koyuyoruz. Ki bir defa böyle konuştum ki bayağı da bir aradım. Evet, açılana kadar dünyalar biterdi. Evet, bu güzel oldu.
Güzel bir şey olmadı mı? Bence oldu. Yani olmadı diye ben düşünmüyorum. Biraz şuralara tablo koymadan şöyle bir şey koyalım. Bunu da şöyle koyarsam. Oldu mu? Oldu bence ya. Şunu değiştireceğim. Onun yerine şu beyazı koyacağım. Evet. Güzel oldu. Ne rengini değiştiriyoruz. Bütün odaları böyle yapacağız. Bütün odaları. Mermer desenlerinde. Evet. Buildings. Evet. Şimdi Buildings'ın iki dingsi geldi. Hemencik yatak bölümünden. Buildings'ın iki, ay Buildings'ın iki dings diyorum. Her zamankine şu yataktan koyacağım diye düşünüyorum. Of, vallahi şunlar benim siniri çok fena ediyor gerçekten. Etmiyor mu? Gerçekten size etmiyor mu? Ediyor da ama ya. Giyinme odası yapacağım ben oraya. Burayı şimdi de Buildings'ın iki Dings'in odası yapayım. Her zaman Buildings'ın iki Dings diyorum Allah'ım ya. Bu giyinme odası değil. Ama bir yere koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Gardırop kısmında. Şunu koyalım. Yine aynı şekilde. Şu boş alan yerlere de piyano koyacağız. Ama çok kötü oldu piyano ya. Deme yani. Kötü oldu.
Şunu koyayım. Aynısı olmasın. Burası da ablasının olsun. Böyle ablasının yatağı olsun. O yüzden şöyle yapacağım ablasının yatağı olacağı için de. Allah'ım. Allah'ım hiçbir şey gelmesin lütfen ya. Bak şimdi gel. Evet, şimdi ablasının yatağını da böyle yapacağız. Evet, şimdi olduğu gibi düşünüyorum. Halı koyacağız. Evet. Buraya ilk önce bir halı olarak koyalım. Ablasına yok, bu ideal olmadı. Ablasına şunu koyalım. Bu da ideal olmadı. Ablasına ananas. Bu da ideal olmadı. Ablasına da şöyle koyalım bir halı. Halı koymadan bir oda olsun. Tek kardeşi halı sevsin o zaman. Bunlar sevmesin. Tamam. Güzel oldu bence bu oda. Hemencik yaptık. Ama işte buraya geldim. Buraya. Güzel bir tane oturma şeyi koyacağız. Bu güneşli havada oturulur değil mi? Güneşli havada oturulmaz mı? Çok da güzel oturur bence. O yüzden bunu da koydum. Bir de şuraları şöyle bir ekleme yaptım. Tamam. Çok da güzel oldu bence diye düşünüyorum. Şimdi buraları böyle açılabiliyor. Daha sonra işte çok güzel bir şey oldu. Buraları böyle açılıp kapanabiliyor. Buraları da böyle açılıp açılabiliyor. Altından şöyle bir yer açılabiliyor. Böyle böyle kapanabiliyor da. Altından bir tane daha bölüm açıldığı için çok güzel bir şey oluyor. Güzel bir ya da oldu. Yani şu an bakayım 11 dakikada falan yaptık. 14 fark. Ay 15'ti. Şimdi başka bir eve yapacağım ama onu çekmeyeceğim. Bence çok güzel oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Çok seviyorum. Kanalıma like atın.